Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle arkadaşlar Akinator'un ikinci bölümüne karşınızdayım. Dün Akinator'un birinci bölümü geldi. Bugün ikinci bölümü geliyor arkadaşlar. Yarın üçüncü bölümü gelecek. Yarın belki atmam. Yarın pazar, bilmiyorum arkadaşlar. Akinator şu cin arkadaşlar. Şöyle cin arkadaşlar Akinator. Evet arkadaşlar, adamımızı tutalım. Hemen sanatçımızı. Evet arkadaşlar, kimi tutsam arkadaşlar. Cem Yılmaz'ı tutuyorum. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakteri Türkiye'den mi? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakteri şarkıcı mı? Cem Yılmaz hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Evet. Cem Yılmaz evet. Karakter hiçbir filmde oynamış mıydı? Evet. En çok komedilerde mi oynamakta? Evet. Karakterin güllerle bir bağlantısı var mı? Hayır. Karakter Hababam sınıfında rol aldı mı? Hayır. Karakterin bağlama çalar mı? Bilmiyorum. Cem Yılmaz herhalde diyelim abi. Karakterin ismi 5 harfli mi? Hayır. Karakterin ismi 3 harften oluşuyor. Evet. Karakterin bir hayvanı var mı? Bilmiyorum. Karakterin adı Z harfi. Evet. Karakterin küpesi var mı? Evet. Ve bakalım Cem Yılmaz. Çok iyisin Akinator. Bravo. Evet arkadaşlar, Akinator Cem Yılmaz'ı bildi arkadaşlar. 50.961 kere arkadaşlar Cem Yılmaz oynanmış. Çok normal bilinmesi arkadaşlar aslında. Evet arkadaşlar, ikinci adımımızı bulalım arkadaşlar. Acaba. Kimi tutsam abi? Kimi tutayım? Sabri Sarıoğlu'nu tutuyorum. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Sabri. Evet. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Hayır. Karakterin siyasetle ilgili mi? Hayır. Karakteri Türk mü? Evet. Karakteri şarkıcı mı? Hayır. Karakterin ismini tanıyorum. Hayır. Karakterin ismi 5 harfli mi? Evet. Karakterin ismi H harfi. Hayır. Karakterin E harfi. Sabri. Hayır. Karakterin evet, çok iyisin. Bravo. Karakterin ismi İ harfi. Sabri. Evet. Karakterin lakabı Reis mi? Bravo. Bildi. Bildi. Sabri Sarıoğlu. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.